Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size nasıl 50 TL bütçeyle SMM panel kurabilirsiniz onu göstereceğim. Bu görmüş olduğunuz tema ve yazılıma sadece 50 TL'ye erişebileceksiniz. Önce bir adet domain adresine ihtiyacınız var. Eğer domain adresiniz yoksa bu siteden alabilirsiniz ücretsiz bir şekilde. Buradan bir üyelik oluşturuyorsunuz. Daha sonra oluşturmuş olduğunuz üyeliğe giriş yapıyorsunuz. Sizi böyle bir arayüz karşılıyor. Burada sizin kullanabileceğiniz iki özellik var. Bir bakiye yükleme, PayTR ile bakiye yükleyebiliyorsunuz. Diğeri de buradan çift panel kiralama. Buraya yazıyorsunuz domain adresinizi. Para birimini çok önemli değil. Seçip adresin doğru olduğuna emin olun. Şunlar çok önemli değil. Domain adresini yazsanız yeterli. Buradan new order diyorsunuz. Siparişiniz oluşturuldu. Şimdi şöyle ayarlar kısmını göstereyim mesela. Böyle tema değiştirebiliyor kullanıcılar. Şimdi bizim panelimiz de birazdan kurulacak. Ben videoyu durdurayım, hatta o kurulduktan sonra videoyu devam ettiğim daha hızlı olur. Evet arkadaşlar, şimdi destekten şey yaptık. Bir yenileyelim. Aynen, sitemiz geldi. Sitemizin zaten burada bilgisi yazıyor. Admin, admin 123. Admin, A'sı büyük, admin 123 et. Giriş yap diyorum. Gördüğünüz gibi sitemiz geldi şimdi. Sitemizi nasıl kuracağız? Hemen bir ilk önce sitemizi inceleyelim. Burada çok sipariş özelliği var. Servis listesi özelliği var. Bunlar zaten her panelde olan şeyler. Buradan bakiye ekleme kısımları var. Buralar çok şey değil. Şu ayarlar kısmını gösterebilirim. Burada dil seçenekleri var. Buradan temayı kullanıcılar değiştirebiliyor. Şuraya slash admin yazıp admin panelimize geçiyoruz. Buraya da aynı şekilde bilgileri yazıyoruz. Et yazıyoruz. Şunları ben bir kaydettiğim. Şimdi ilk yapmamız gereken işlem buradan şifreyi değiştir olacak. Buradan güvenli bir şifre oluşturuyoruz. Onayla diyoruz. Bizi panelimizden atacak. Sonra buraya güncel şifreyi yazıp giriyorum. Az önce kopyaladığım için hızlıca girdim. Şimdi hemen SMM paneli kurmaya geçelim. Ayarlar diyoruz. Buraya kendi logolarınızı falan koyarsınız siz. Ben oraları göstermeyeceğim. Sağlayıcılar kısmına geliyoruz. Yeni sağlayıcı ekle diyoruz. Ben bildiğim <clears throat> başka bir yerinkini ekleyeceğim. Şöyle hemen buradaki bilgileri yazıyorum. Sağlayıcı ekle dedim. Daha sonra sağlayıcımız geldi. Burada bakiyemiz yazması gerekiyor. Ben de şu an yazmıyor ama size bakiyeniz yazacak. Buradan servisler kısmına geliyorsunuz. Burada içe aktarma sistemi var. Yani buradan işte kategori oluşturup sonra tek tek serviste çekebiliyorsunuz. Ama burada oto servis çekme özelliği var. Sağlayıcı seçiyorsunuz. Yüzde kaç kar koymak istiyorsunuz? 50 koymak istiyorsunuz. Burada size emin misiniz diye soruyor. İşlem başlatıyor. Bu süre zarfında hiçbir şey tıklamayın, sekmeyi kapatmayın. Birkaç saniye sürüyor. Zaten tüm sağlayıcıyı kopyalıyor. Gördüğünüz gibi Tüm servisleri çekti. Bunların hepsini de şu şekilde şey yapabilirsiniz. Tümünü göster dediğiniz zaman şöyle servislerin hepsini yüklüyor gördüğünüz gibi. Buradan mesela şu sağlayıcı da pasif alınmış bu servis. Sağlayıcı yani şey yapmış, kapatmış. Burada gördüğünüz gibi altta geliş fiyatı, buradan satış fiyatı var. Gördüğünüz üzere burada detaylar var. Buradan servis açıklaması çekebiliyorsunuz. Oto servis açıklaması çek. SMM TR işlem başlat diyoruz. Servis açıklamalarını da çekti. Bir dakika, burayla işimiz bitti artık. Buraya geliyoruz. Kontrol edelim. Gördüğünüz gibi servis açıklamalarını da çekmiş sorunsuz bir şekilde. Hem servis açıklaması çekiyor hem servisleri çekiyor. Buradan ayarlara devam edelim. Ekstra. Burada destek kısmınız var. Burada ayarlar var. Ayarlarda sizin burada entegrasyonlar kısmında işte sizin işinize yarayacak eklentiler var. Google Search Console, SEO ayarları vesaire. Bunları kendinize göre düzenleyebilirsiniz. Analitik bağlayabilirsiniz. Modüller kısmında işte referans sistemini etkinleştirebilirsiniz. Çift panel satışı, siz de bu script'i satabilirsiniz başkalarına. Ücretsiz bakiye, SM Coin sistemi var. Millet yani kullanıcınız harcama yaptıkça onlara farklı bir şey veriyor. Sosyal medya butonları var. Bu sağ köşede butonlar çıkıyor. Şöyle göstereyim. Burada gördüğünüz gibi bastığınız zaman butonların içine link verebiliyorsunuz. <clears throat> Burada bonuslar kısmından bonus ekleyebiliyorsunuz. Yani mesela atıyorum bonus tutarı %3, işte 100 TL yatırdıktan sonra %3 veriyor gibi düşünebilirsiniz. Yani 100 liraya 3 lira şey verecek, yani %3 işte matematiksel olarak hesaplarsanız. Bildirimler kısmında buraya bildirim ayarlarınızı yapabilirsiniz. SMTP bilgilerini girebilirsiniz aşağı. Ödeme yöntemlerinden ödeme yöntemi ekleyebilirsiniz ve şu şekil her dili destekliyor. Yani tüm diller için açıklama ekleyebiliyorsunuz ve dil ayarı var zaten. Görünüm diller dersem gördüğünüz gibi burada tüm diller var. Buradan dil ekleyip ya da mevcut olan dillerde ayar yapabilirsiniz. Buradan menü yapısını düzenleyebilirsiniz. Ekstra sayfa ekleyebilirsiniz. Blog kısmından blog paylaşabilirsiniz. Buradan blog ekleyebilirsiniz. Duyurular kısmından duyuru ekleyebilirsiniz. Sayfalar kısmından da işte buradan sayfaları düzenleyebilirsiniz. Burada çift panel işte sizden az önce bir satın aldık ya. Aynı şekil oradan sizin satın alanları görüntüleyeceksiniz. Metin değiştir kısmı şu. Şöyle mesela Türkçe'ye gelelim. İngilizce'ye gelelim. Türkçe metinleri alıp İngilizce yapıyor. Bu da şu oluyor. Servislere gelelim. Buradan görüntüleyebileceğiz mi bilmiyorum. Mesela bir kişi sitenizi İngilizce kullanıyorsa işlemler servis düzenle dediğim zaman Bak gördünüz mü? Burada işte Instagram Global Followers, işte takipçi followers diye speedli, burada biraz çeviride sıkıntı var ama bu geliştirilir diye tahmin ediyorum ve bu script aldıktan sonra sürekli şey olacak. Güncelleme alacak, yani böyle bırakılmayacak. Sizin scriptiniz sürekli güncellenecek. Açıklama çekiyor, otomatik servis çekiyor. 5 dakikada kurulumu yapıyorsunuz. Şuradan bir sadece ayarlar kısmından şey eklemeniz lazım. Ödeme yöntemlerinden buradan işte Payeer ya da işte ne bileyim Shopier, Mopier bir şeyler bağlayıp kısa sürede çözümlemeniz lazım. Yani satışa hızlı bir şekilde başlayabilirsiniz. 5 dakikada kurabiliyorsunuz bu SMM panel scriptini. Diğer detaylı ayarları istiyorsanız mesela şu metin değiştir ayarlarını, işte görünümden başka buradan temalar, bir tema yok. Bir standart tema var, bir de bu Redline teması var. Başka ekstra bir tema gösterebileceğim özellik şu an için yok. Bu şekilde bu sistemi kullanabilirsiniz. 50 TL'ye çok hızlı bir şekilde sahip olabileceğiniz güvenli, hızlı bir sistem. Diğer yazılımlara çok para vermektense buradan hızlı bir şekilde çözümlüyorsunuz en azından sorununuzu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sorunuz olursa, isteğiniz olursa yorumlara yazın. Ve talepleriniz de şu gösterdiğim smmavrupa.com sitesinin sahiplerine Türkçe ya da İngilizce olarak destek kısmından iletin ki geliştirsinler siteyi. Zaten full dil desteği var. İşte başka buradan gösterebileceğim ne var bilmiyorum. Şu ayarlar kısmındaki tema özelliği çok iyi. Buradan kullanıcılar tema değiştirebiliyor. Herhalde bunu admin panelde getirebilirler. Çünkü sadece mavi oluyor şu an için. Burada bayağı bir şeyler var. 50 TL'ye alabiliyorsunuz. Şurada zaten 50 TL gördüğünüz gibi. Buradan 50 TL'ye alabiliyorsunuz. Şuradan bakiye yüklersiniz. Daha sonra satın alabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Etkileşimde bulunursanız çok daha iyi olur. Daha iyi sponsorlarımız olur. Daha uygun mesela daha farklı şeyler gelir. Şu anlık bu kadar. Ya şu şeyleri de dil kısmından düzenleyebiliyorsunuz işte. Bu sayfadaki pardon burada değil. Benim internet bir tık hızlı değil. Admin'e girelim. Ayarlar değil, görünüm, diller kısmından da işte buradan o kayan yazıları falan filan her şeyi buradan düzenleyebiliyorsunuz. Tüm metinleri. Şu an için böyle. Daha alternatif çözüm bulunur mu bilmiyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. İyi günler dilerim.